Sultanbeyli Belediye'mize web sitesi üzerinden veya telefonla arayarak hasta yatağı, havalı yatak, hasta yatağı süngeri, tekerlekli sandalye veya hasta bezi talebinde bulunmuş vatandaşlarımızı öncelikle evlerinde ziyaret ederek sosyal incelemelerini gerçekleştiriyoruz. Sosyal inceleme sonrasında komisyon ekibimizle beraber onayladığımız hasta yataklarını vatandaşlarımızın evlerine teslim ediyoruz. Sultanbeyli Belediye'mize hasta yatağı talebinde bulunmuş vatandaşımızın şu an hasta yatağını teslim etmekteyiz. Merhabalar, Sultanbeyli Belediyesi'nden geliyoruz. Hasta yatağınızı teslim etmek için geldik. Bugün de Alaaddin Bey'in hasta yatağı başvurusunu onayladık ve şu an teslimatını yapmaktayız.
Yani demans hastalığıdır. Bunu internete, telefona başvuru yaptık yatak için. Yatağımıza geldi. Bu yatağı verdikleri için belediye teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinden memnunuz.